Gel anneciğim koş. on dakikaya hazırlarmış. Evet arkadaşlar, dünkü havuz sefasından sonra size kamerayı böyle açıyorum. Hey Desperado. <laughs> Böyle kendime bir şapka aldım, çok komik geliyor ama yani güneşten ancak kendimi böyle koruyabilirim. Şuradan yanına çıçıtları var, oradan açılıyor. Çok tatlı duruyor bence. Baksanıza. Kovboy filmlerindeki kızlara benzedim aynı. Çantalarımızı hazırladık. Hep birlikte böyle butik bir otele gideceğiz. Bir arkadaşımızın oteli. Orada havuz kullanımı yapacağız. Masaj yaptıracağız. Böyle güzel bir gün geçirmeyi düşünüyoruz. Bu aralar çok fazla plaja gidiyoruz. Denize gidiyoruz. Çok mutlu oluyorum. Ben çok seviyorum deniz, kum, güneş. Öyle. Çıkacağız şimdi birazdan. Evet. Hazırlandık. Yola çıktık. Demir kucağımda oturuyor. Yine bayağı kalabalık gideceğimiz için bebek arabasını çıkarttık. Özlemlere doğru gidiyoruz şimdi. Özlemleri alacağız. Yoldan simit poğaça bir şeyler alacağız. Kahvaltı yapmadık. Karnımız çok aç. Demir bir bay bay yapsana.
Benim yeni şort mu aldınız değil mi canım ya bu arada?
Aldık aşkım, hepsini aldık. Çok güzel şeyler aldım. Meyve falan aldım. Sipariş verdim. Tanıdık olduğu için dışarıdan bir şey getirmek sıkıntı olmayacak. Buzlu meyve yaptım yani. Otelde de bulunmaz o kolay kolay. Ee, bilmiyorum nasıl bir yer. Gittiğimde gösteririm size de. Küçük butik bir otel çünkü. Şimdi yaklaştık sayılır. Otelimize geldik arkadaşlar. İşte dediğim gibi butik bir otel. Kocaman bir havuzu var. Tarık burada. Hi baby.
Merhaba canım.
Jüpiter burada.
Burası cam. Burası cam.
Bak bak çıkmaya çalıştığı yerlere bak.
Bak ben çıkabilirim oradan sadece.
Demir.
Demirden büyüğüm. Ben, ben demirden büyüğüm.
Dikkat et.
Ben demirden büyük olurum.
Ah, ayağa kaldı orada. Dikkat et. Dur, dikkat et.
Ben demirden büyük olduğum için
Bak ya, yaptığı işlere bak.
Demir. Atlayayım mı? Atlayayım mı?
Nasıl sevindi ya. Atla.
Bir, iki, üç.
Hoppala. Ha, tut ablanın elinden.
Yok, ben onu tanıyorum.
C E yap ona. Jüpiter C E yap.
Mama sandalyesine gidiyor.
Hayır, Demir'e C E yap.
Ben Demir'i bunlardan birine oturttum.
Bakalım nereye gidecek?
Ay ay ay.
Tarık bana bakın.
Ay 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 ay.
Evet, bakın bu minikler havuzda. Ay çok tatlısınız ya.
Da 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 da.
Jüpiter. El salla.
Selam.
Demir.
Bırakmayın bu.
Bak bak nasıl oynuyor Jüpiter. Hayır vurmak yok, vurmadan oyna.
Hadi Ceylan gel artık.
Geliyorum dur.
Öyle mi?
Al annem. Bunu Demir'in tam önüne koyma. Buna dilek. Evet, şimdi geldik yemeğe oturduk. Demir bir huzursuzluk yaptı, bir huzursuzluk yaptı. Uyumadı geldiğinden beri saat bir buçuk oldu. Normalde bu saat Demir'in uyku saatidir. Yani saat on iki buçuk gibi falan uyur. on iki, on iki gibi uyur. En kötü yani on bir buçuk on iki Demir'in uyku saatidir. Asla <laughs> uyumak istemedi. Bağırdı, çığlık çığlığa restoranın içinde. Özlem aldı onu birazcık dolandırmaya götürdü. Uyumazsa odaya çıkartacağım. Burada bir de odamız var. Odamızda uyutacağım muhtemelen. Çok sıcak, belki ondan da bunalmış olabilir. Ee, Özlem onu gezdirmişken hazır ben de hafif bir şeyler atıştırayım. Sonra yine tekrar havuz kısmına geçeceğiz. Belki plaj kısmına da geçebiliriz. Belli değil. Bir de arka tarafta bir alanı var buranın. Orada da çay kahve içebiliyoruz. Olmadı orada da çayımızı kahvemizi içeriz diye düşünüyorum.
Tuttum böyle ağzımı kapattım gibi yaptım. Çık çıktı o motorun kötüsünden. Bebek uyudu. Odada uyuyor. Uyansın götüreceğiz. Bak sen topunu aldın.
Ya arkadaşım.
Ablası. Ablası.
Arkadaşım gider misin lütfen bak. Allah Allah.
Oğlum görünmez lan.
Ben şapka takabiliyorum videolarda.
Ekrana yansır bile de görünmez. Ne oldu anlaşılmaz.
beş yüz T L. beş yüz T L'ye kelime çektiririm. beş yüz T L'ye kelime çektiririm bak. Yoksa yasak, çekmeyin kardeşim.
Çok iyi.
Loli.
Buradan nerede?
Geliyor odada. Evet, saldık Demir'i.
Ben de çekebilir miyim?
Çek hadi ya. Ver beni çekeyim.
Hadi gez bakalım.
Ben de çekebilir miyim?
Dur birazcık ben çekeyim, vereceğim şimdi sana.
Tamam.
Evet, havuz faslı bitti. Saat beşe geliyor. Demir yıkandı, giyindi. Klorla kalsın istemedim. Vücudu yapış yapıştı çünkü. Şimdi sıkıldı, birazcık oynamak istiyor. Uykusunu da aldı ya, keyfi yerinde. Biz de böyle oturduk. Soft içecek bir şeyler içiyoruz.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Sen gazoz mu aldın kendine?
Soda.
Soda mı? Ben de bir şeyler alayım içecek.
Dıbıla dıbıla.
Jüpiter de burada. Merhaba da Jüpiter'ciğim.
Merhaba.
Ben Arapçıka gibi <laughs> yandım.
Bu koymuşlar gitmişler bak.
Çok yandım ya.
Güneşin altına koymuşlar. Çok yanlış yapıyorlar ha.
Bakar mısınız? Baya baya yandım. Ama ev şey, saat beşten sonra falan hava biraz daha düzeliyor, toparlanıyor. Yine de inanılmaz şekilde sıcak.
Tuvalete gideyim ben ya.
Güneş kremleri falan ateş gibi olmuş. Cayır cayır yani, tutamadık.
Beş altı metre orası.
Ben Allah'tan yani korunmasız bir şekilde çıkmadım. Şapkam sürekli kafamdaydı zaten. Yüzümü yakmamak için leke oluşmasına çok dikkat ettim. Evet, şimdi size Jüpiter'cim birazcık çekim yapmak istiyormuş. Bir önceki videoda gördüğünüz gibi gayet güzel çekimleri oldu Jüpiter'in. Harika bir küçük YouTuber kendisi de. Hatta kendi kanalı bile var. Çok güzel videolar çekiyor. Şimdi de benim kameramla bir şeyler çekmek istiyormuş. Belki ileride YouTuber olur. Babası ona ka- kamera alırmış. Değil mi Jüpiter?
Evet.
Şimdilik telefonuyla çekiyor. Merak ettiği için. Bir dakika dur, önce konuşar mısın? Şimdi merak ettiği için kamerayla çekim yapacak size. Hazır mısın Jüpiter'cim?
Evet.
Evet. Şimdi bize oteli tanıtabilir misin kamerayla?
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi size başka yerleri de göstereceğim bakın. Şimdi bak şuraları gösterebilirim ama arkadaşlar bazen kendi videolarımda kendim çekiyorum ama artık kameramız olmadığı için mecbur ben Ceylin ablamdan alıp da çekiyorum. Şu an ne diyeceğimi bilmediğim için aklıma sadece bunlar geldi. Arkadaşlar ben size gezdirmeye şimdi devam edeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşım Demir'in yanına geldik şimdi. Birazcık konuşmak ister misin? Arkadaşlarımızla konuşmak istediğim bir şey var mı? Yok herhalde.
Şimdi burada bir yarım saat, bir saat kadar zaman geçireceğiz. Bir içecek içeceğiz. Ardından Gamze'lerle buluşacağız. Gamze'lerin hem evlilik yıl dönümü hem de doğum günüydü Gamze'nin. Güzel ee, bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Bakalım öyle. Buradan çıktıktan sonra onlarla buluşacağız. Evet, şimdi odayı boşaltıyoruz. Eşyalarımızı alıyoruz buradan. Bayağı bir eşyamız var. Evet, arabayı görüyorsunuz. Bebekli olmak adlı çalışma. İki tane normal plaj çantası, bir tane kendi çantam, bir de bebek çantası. Ancak böyle çıkıyoruz. Şimdi ayrılıyoruz yavaş yavaş. Ay, yukarıda çok güzel melekler var.
Tarık Demir resepsiyona doğru gittiler. I like to move it, move it, move it. I like to move it, move it, move it. He like to move it. <laughs> Gidiyoruz. <laughs> Gidiyoruz dansı.
Diğer tatil iki hafta sonra.
Ne zaman?
İki hafta. Biz haftaya İstanbul'a gidip geliriz. Ondan sonraki hafta sonu ya buraya ya da diğer otele geçeriz.
Evet. Otelden ayrılıyoruz. Çıkışımız yapılıyor. Her şey için teşekkür ederiz. Çıktık. Herkes beni bekliyor. Elimde anahtarla gidiyorum şimdi yanlarına. Çete burada. <laughs> Havuz yorgunları. Al.
Anahtarı ver anahtarı.
Al al anahtar elimde. Evet.
Hayır, hayır.
Asya birazı kalsın istersen aşkım.
Şimdi bunu böyle paylaşacağım, bizi linçleyecekler.
Ne alakası var? Çocuk şey Vega hoşlanıyor. Baksana seviyor ya. Heh. Vega gayet halinden memnun. Heh.
Kamerayı gördüm.
Evet, Mao ile iniyoruz. Asya burada, Demir burada. Demir durmuyor yine bildiğiniz gibi. Asya hoş.
Hadi canım.
Evet, hadi bakalım. İlk part gidiyor asansöre doğru. Gamze'nin güzelliği. Tamam, hadi bay bay. Gamze var diye konuşamadım. Sürpriz yapacağız Gamze'şime. Pasta aldık. Evlilik yıl dönümleri bu arada aynı zamanda da her zaman çıkamıyorlar. Biraz evleri uzak, bu tarafa gelip gidemiyorlar. Maksat hep bir arada olmak. Böyle ailece vakit geçirmek olacak bizim için. Ee, Gamze benim yani yirmi beş senelik, yirmi altı dur. Gamze benim yaklaşık yirmi yedi senelik dostum. <laughs> iki yaşından beri tanışıyoruz. yirmi yedi sene bakın dile kolay. O yüzden benim için çok değerli bir arkadaş. Böyle arkadaşları buldum mu kaybetmemek gerekiyor. El üstünde tutmak gerekiyor. Asla dedikodu sevmez, yalan sevmez, arkadan konuşma asla. Yani ne varsa yüzüne söyler. Arkadaş gibi arkadaşlar. Gamze'nin yeri de ben de ayrıdır. Çok da severim. O yüzden e, onun için ne yapsam <laughs> azdır. Onu çok seviyorum. Buradan da kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. İyi ki doğdun, iyi ki hayatımdasın. Sen benim hayatımdaki en güzel mucizelerden birisin. Seni seviyorum.
Bir Manolya, fava da istiyorlar.
Fava alalım abi.
Bir tane fava.
Bir tane köpoğlu alalım abi. Avak avokado ezmen var mı abi?
Yaptırım abi.
Tamam, bir tane avokado ezme alalım abi. İstiyor musun başka bir şey?
Ne şu an istemiyorum.
Tozlu tozlu.
Demir. Demir, hadi gel yemek yiyeceğiz anneciğim. Demir'i de göstereyim bakın. Çok, çok güzel bir kombin yaptı. Adamım ya.
Öyle bir poz verdi duruyor ki.
Asya bak teyzem bana. Bak. Bak teyzem bana. Evet. Evet, iyi ki doğmuş annesi. İyi ki doğdun Gamze. İyi ki doğdun Gamze. İyi ki doğdun,
Anne.
İyi ki doğdun Gamze.
Alkış. Bak bak çok çok büyük bir şey var.
Evet anneciğim, hadi beraber üfleyelim gel.
Hadi hadi üfle kızım.
Hadi.
Hadi üfle.
Hadi annem hadi.
Hadi üfle. Şu an bak.
Ay annem.
Fotoğraf çekelim. Çek.
Teşekkür ederim.
Ha şöyle mi şey yapıyor? Vallahi ben de. Yok abi. Bak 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 bak. Ceylan gel bak görüyor musun?
Hadi teyzem üfle.
Hadi üfle kızım.
Üfle. Üf yap teyzem.
Hadi üfle.
Hadi teyzem üf yap. Üf yap teyzem. Yapıyor gördün mü?
Aynen üflüyor.
Üf teyzem hadi. Hadi üfle annesi. Birlikte üfleyin.
Hadi. Bir, iki, üç.
Hadi anne. Hadi üfle. Üf yap.
Hadi Asya.
Hadi gelmiş. Dilek tuttun mu?
Hadi bakalım abi.
Evet, kameranın şarjı bitti o arada. Maalesef ki kapandı. Yedek şarjında evde kalmış. Çok güzel bir doğum günü kutladık. Aile yemeği yedik hep birlikte. Asya'yı çok özlemişiz. O kadar çok özlemişiz ki. Böyle her gün çocuklar değişiyor ya. Her gün böyle huyları, halleri böyle o kadar güzel ki onları böyle büyürken görmek yavrularımızı. Allah isteyen herkese nasip etsin. Ee, eve geldik sonrasında. Demir hemen uyudu zaten. Yatağına yatırdım. Gamze'ye yer yatağı yaptım. Çünkü başka bir park beşik yok. Allah korusun düşer falan diye. Yumuşacık böyle bir güzel yer yatağı yaptım ona. İşe falan gidiyor, yoruluyor, çocuğu bırakıyor, geliyor falan. O yüzden o da rahat etsin istedim. Onun yerine hazırladım şimdi. Asya'yı uyutuyor. Sonrasında balkona çıkacağız ve çay kahve içeceğiz. Orada e, zaman geçireceğiz. Berraksu zaten uyudu. Direkt uykusu geldi onun da. Öyle çok güzel bir gün geçirdik. Bu vlog zaten yarın da devam edecek. Yarın görüşmek üzere tekrardan.
Evet, günaydınlar. Üçüncü gündeyiz muhtemelen. Kahvaltıları güzelce ben hazırladım. Gamziş bebeklere bakarken şöyle yumurta haşladım. İşte biber, domates, avokado, acukumuz vesaire böyle bir kahvaltı. Sonra burada da börek yapıyorum. Şöyle yağsını sorsun diye böreğin üzerine şöyle kapattım.
Demir, Allah aşkına oğlum.
Şöyle diğer böreğimiz var.
Tamam, ağlama.
Ve minik canavarlar. Demir bırak da kız yürüsün.
Hı, bizimki kamera gördü.
Kızım. Günaydın. Heh. Asya sevdi bunu. Asya'ya verdik bunu. Hey. Hey. O Gamziş'in onu alabilir miyim?
Tarafa doğru anne.
Hadi gidelim gel kahvaltı yapalım Demir.
Yürüyüş.
Allah kıcıma bak, paytak paytak yürüyor. Bunda Asya e, en fazla bir hafta içerisinde yürür. Çünkü sevdi. Tam emeklemeden geçti yani direkt yürümeye. on aylıkken yürüyecek Asya bakın. Çok çabalıyor çünkü.
Demir müsaade ederse.
Demir. Demir olay denetleme müdürü. Bir denetleyecek yani. Oğlum nasıl gülüyorsun ya? Öğrettiğime pişman oldum. <laughs> Lan bırak, kızı düşürdü bak bak bak. Hiçbir şey yokmuş gibi de gidiyor bir de.
Git. Git gangster.
Bak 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 hareketlere bak. Şey gibi.
Gele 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 gele.
Hadi kızım ya ben biliyorum sen de yürü der gibi.
Gele gele gele.
<laughs> Arkadan ittiriyor kızı. <laughs> Yürü kızım hadi. Yürü kızım. Aferin sana. Aferin benim kızıma ya. Tutun teyzem tutun.
Seni istemiyor şu an. O oraya sıkıştığı için ona sinirleniyor.
Biz bugün kayınvalideme gideceğiz. Çocukları havuza sokacağız inşallah. Öyle bir planımız var. Şimdi önce bir kahvaltı yapalım. Gamze işte yoruldu çocuklara bakarken ben hemen şuraları bir toparlayayım, çaylarımızı koyayım, kahvaltılarımızı yaparız. Aslı de kahvaltı yapacakmış çünkü. Hazır kahvaltı. Demir hadi gel annem.
Evet.
Anneciğim güneş kremi güneşten korunmak için bebeğim.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Bunların hepsi bir atak.
Ha?
Dönemsel. Bazen oluyor ki bizim bu da tribe giriyor.
Baksana güneş kremini yemiş ya.
Evet.
Şöyle ben hazırlandım yine. Kovboy şapkamı <laughs> aldım. Ters mi taktım, düz mü taktım bilmiyorum ama güneş kremini inşallah iyice yedirmişimdir. Güneşten korumam gerekiyor çünkü. Demir de bildiğiniz gibi. <laughs> Onu mu yesem, bunu mu yesem? Asya'nın çorabını yiyor şu an. Evet, havuza geldik. Bebekler yüzüyorlar. Asya'nın ilk havuz deneyimi.
Tiplere bak, yiyeceğim sizi. Yiyeceğim sizi güzel çocuklarım benim ya bunlar. Ama ay çok yaş annesi. Yavaş Asya Asya. Bir sakin ol ya. Bir sakin ol ya. Bak bu da boğulacak yer arıyor. <laughs> Oğlum Demir.
Tamam.
Tamam sakin sakin. Allah'ım bir balık gördüm sanki ya. Suyu nasıl seviyor, nasıl seviyor. Valla babaannesinin burayı çok seviyor. Geldiğinden beri mızıldanıyor. Direkt havuza sokuyoruz çünkü. Havuza sokmamızı bekledi, baktık sokmadık. Ağlaya ağlaya uyudu. Buraya geldiği zaman havuz. Direkt derdi havuz oluyor Demir'in. Bakın nasıl mutlu ama ya. Kıyamam. Annem çok mutlu oldum Demir ya.
Asya şapkayı çıkartma.
Demir. Annem. Ay, ay düşeceksin yavaş ya, düşeceksin, korkutma beni ya. Heh, hadi yüz. Çöp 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 çöp. Evet, karşınızda Sleepy Toto'lar. Hayır, düşmek yok.
Yasaklanan slip reklamı. <laughs>
Al patatesini, hadi git. Hadi git.
Annem. Gel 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 gel. Sen niye üşüdün mü dudaklarını tutuyor anne? Hı?
Дурочка тупая.
Bu çocuk niye titriyor ya? Demir de mi titriyordu?
Üşüyordur normal.
Kız dudakları dudakları zangırdıyor çocuğumun.
Bir şey olmaz ya o kadar da.
Şapka soğuk ondan mı?
İlk gün ya. Şapkaya da sinirlenmiş olabilir.
Annem.
Ay yine çok iyi yandık. Tarık geldi bizi aldı. Eve getirdi. Gamziş'i bıraktık. Babası geldi aldı bizim evin buradan. Ama iyi yorulduk yani. Çocuklar da çok güzel eğlendi. Sonra markete gittik. Güzel bir alışveriş yaptık. Evin alışverişini. Güzel derken <laughs> yine öyle çok aman aman bir şey almadık ama yani her hafta gitsek de bebek şu anda ek gıda tükettiği için taze taze alıyoruz her şeyi. Tavuğunu, etini, kıymasını hepsini ayrı ayrı alıyoruz. Ufak tefek işte oradan buradan bir şeyler aldım. Pazara gitmemiz gerekiyor daha. Havuçtur, brokolidir falan yine onlar yok, sebze yok. Ama yoğurdumuzu falan aldık en azından. Market alışverişimizi bitirdik. Oradan üç beş alacağım bir şey vardı, onları aldım. Demir böyle gördüğünüz gibi bir kudurukluklar peşinde. Uyuyacak yer arıyor kendine. Uyutmaya çalışıyorum ama uyumuyor.
Bu ara ekstra bir huzursuzluğu var. Acaba diyorum diş falan mı çıkartıyor da bir yaş sonrası böyle büyüme hata falan mı oluyor acaba diye düşünüyorum. Aşılardan sonra böyle oldu. Aşıları ne zamanki oldu böyle bir ara ara, yani ne istediğini de bilmiyorsunuz. Sürekli ağlıyor. yedi yirmi dört böyle ağladığı zamanlar oluyor. Nedenini bilmiyorum. Neden böyle oluyor ama aşıdan sonra oldu diye düşünüyorum. Aşıdan sonra büyük bir huzursuzluk var çünkü onun üzerinde. Gezdiriyoruz da görüyorsunuz, götürmediğimiz yer kalmıyor. Ama, e, muhtemelen aşılardan dolayıdır diye düşünüyorum. Emin değilim. Şimdi bir editim var ufak, onu bir yapmaya çalışacağım. Demir durursa eğer. Bezini falan değiştirmem lazım. Bak. Kuduruk spor. Bak mesela, mesela yaptığı hareketi görüyor musunuz? Oradan bir ayağa kaysa düşse mesela. Ne yapıyorsun mesela? Bak düşecek yer arıyor kendine. Çok korkutuyor. Bu hareketler işte beni çok korkutuyor. Geçen gün düştü çünkü buradan kafa üstü. Annemlerin orada düştü bu arada. Orta sehpa var kayınvalidemin orada. Dengesini kaybetti, pat diye düştü. Allah'tan çok bir şey olmadı da. Böyle durayım istemiyor. Bak oradan indi, oraya çıkıyor. Bir şey değil ama yani oradan düşebilirsin mesela. Bak oradan bir yuvarlanabilirsin mesela. Neden bunu yapıyorsun? Heyecanlanıyor bir de, dönüp dönüp bana bakıyor bir de ya. Kuduruk. Kuduruk çocuk. Seni diyeceğim şimdi ya. Altına mı yaptın? Bakayım hadi. Demir'i uyuttum ve geldim arkadaşlar. Birazdan bakımımı yapacağım. Çok güzel bir vlog olduğunu düşünüyorum. Böyle ara ara daha çok, e, hani enerjinizi de düşürmek istemiyorum. Bazen enerjim düşüyor. Siz de bunu hissediyorsunuz zaten. Ama beni böyle sabit izleyen bir izleyicim var. Gerçekten bana iyi gelen, güzel yorumlarda bulunan. Bu arada benim de çok hatalarım olabilir. Yanlış cümle kurabilirim. Yanlış anlaşılabilirim. Şu dönemde beni sadece hoş görmenizi istiyorum. Geçen gün bir cümle kurmuşum ama farkında değilim. E, bu hani ego tatmin etmek gibi algılanmış. Hani heykeltıraşı yaptıracağım falan filan. Ben orada zaten söylemiştim. Benim param da olmayabilirdi ve yaptıramayabilirdim diye. Ama yanlış anlaşılmış olabilir. Ama anlatmak istediğim şeyi aslında anlattım videonun içinde. E, nereye çeksen oraya gider bir cümle kurdum muhtemelen. Onu da yorumlardan şimdi biraz önce okuyunca gördüm. Kusura bakmayın. Hani birilerinin kalbini kırdıysam ya da yanlış bir cümle kurduysam olabilir. Yani videoları editliyoruz ama o an kafam dalgın olabiliyor editlerken. İşte editleri ben yaptığım için ve Demir'in peşinde koşturmaktan yanlış cümleler kurmuş olabilirim ya da hani, em, sizi üzecek bir şeyler belki yorumlardan da söylemiş olabilirim. Bazen bana çünkü geliyorlar ara ara. O yüzden bu dönemde en azından beni hoş görmenizi istiyorum. Bu arada Bazı yorumlar var işte şunu şunu söylersin işte silinirsin, engellenirsin falan filan böyle yorumların altında böyle agresif ya böyle art niyetli insanlar var. Şeye e, çok kızıyorum şimdi yani bu bir seçenektir değil mi? Bakın mesela bütün videolarımı izliyor, tamam mı? Baştan aşağı bütün videolarımı izliyor. Ve sürekli eleştiri. Başka hiçbir şey yok ama. Yorumlarına giriyorum böyle tek tek. Sürekli. Kötü söz eleştiri. Kötü söz eleştiri. Bu insanların hasta olduğunu düşünüyorum. Normal zihniyetli bir insan olduklarını düşünmüyorum. O yüzden engel atıyorum zaten. Çünkü sen beğenmediğin bir insana hani sen eleştiri yapmak için oraya gelmişsindir yani. Beni sevdiğin için oraya gelmedim. Beni seven insanlar izlesin. Sizinle bu durumu paylaşmak istedim. Ee, öyle <laughs> yani arkadaşlar. Ben yine vloglarımı çekmeye devam edeceğim. Günlük rutinimi vlog halinde. Bu benim işim halime geldi. İsteyen e, herkes izleyebilir, e, eleştirisini yapabilir, yorum yapabilir. Ama sürekli sürekli eleştiri artık o şey geçiyor, anladınız mı? Eleştiriyi geçiyor artık. Yani sevmiyorsun sen beni, izleme o zaman diyorum yani. E, bunu belirtmek istedim sadece. Umarım bizi e, keyifle izlemişsinizdir. Güzel bir vlog olmuştur diye düşünüyorum. Yorumlarda buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden bizden kucak dolusu sevgiler. Öpüyorum. Bay bay.